Kıyamet kopuyor falan zannettim.
Ama neden kaynaklanıyor? Bu insanların yüzünden kaynaklanıyor. Açık saçık giyinenler var, bilmem neler var, kendi bilmezler var. İşte Allah diyor ki akıllı olun diyor.
Sallayınca daha güzel uyudum. Müteahhitler iyi yani.
Bir sallandım ki nasıl gancır gancır 5. kat evim.
Yok, hiç şey yapmadım, korkmadım, korkmadım. Ne olur, Allah dedim, Allah bilir dedim. Oturdum. <laughs> Bir şey olmaz.
Bildirim falan gelmesi gerekiyordu dediler. Deprem olduğu anda falan. Büyük İstanbul depremi falan oluyor diye düşündüm. Bizi etkilediğini falan düşündüm. Kelime-i şehadet getirdim.
Ben daha evime giremedim.
Hiç aklımıza gelmiyor. Deprem kimin aklındaydı? Depremi düşünerek kim uyuyor ki?
Gündem TV ekranlarından herkese yeniden merhaba. Dün sabah karşı 4 sıralarında Düzce Gölyaka merkez üslü 6 şiddetinde bir deprem meydana geldi. Biz de halkın nabzını ölçmek için ve neler hissettiklerini anlamak için sokağa çıktık. Bakalım halkımız bu konuyla alakalı neler düşünüyor.
Ya depremde çok korkunç oldu. Allah bir daha düşürmesin. Allah kimsenin yapması yani. Sokaklara düştü vatandaşlar. Bilmem neler oldu, her şey oldu. Ama neden kaynaklanıyor? Bu insanların yüzünden kaynaklanıyor. Açık saçık giyinenler var, bilmem neler var, kendi bilmezler var. İşte Allah diyor ki akıllı olun diyor. Dışarı çıkmadım ama komşularım dışarı çıktı. Ama benim evde biraz hasar gördü. Yatak odası, salon falan parçalandı biraz.
Uyuyordum. Birden uyandım. Ne olduğunu anlamadım. <laughs> Kıyamet kopuyor falan zannettim.
Neler hissettim, daha 2.30'da uyumamıştım. Yeni yatmıştım. Bir sallandım ki nasıl gancır gancır 5. kat evim. Köpeğim bile vardı evde, tırmalıyor her tarafa. O da can korkusu işte. Dışarı çıkmadık. Bekledim. Sonra saat 6'dan sonra 4-3 daha oldu. Bir de o zaman hislerimiz bir içimiz ılıdı. Sehpa var geniş. Bayağı da iyi bir sehpa. Hemen o yanına uzanır gibi yaptım. Ama tabii gövde kalın olunca <laughs> sehpadan yüksekteyiz.
Çıktım balkona baktım, çıkmadım. Korkmadım hani bir çok şükür. Allah dedim, Allah bilir dedim.
Oktuk, üfledik işte, oturamadık. <laughs> Ne yapalım? Hiçbir önlem almadık yavrum.
Ya hissedecek pek bir şey olamadı ya. Zaten bir 40 saniye yakın bir şey sürdü. Onu da yani bir korku vardı sadece, başka bir şey yoktu. Ya şimdi büyük bir doğal afet. Hani ne kadar bir önlem alabilirsiniz ki? Ha, binalar sonuçta Bolu'da çok eski. Hani sadece bunları bir kontrol edilmesi gereken şeylerden biri. O anda hani kimse eğil, çömel, yok şunu yap, yok bunu yap. Zaten o korkuyla, o heyecanla hiçbir şey yapamıyorsun. Örnek veriyorum, ben yataktaydım, yataktan bile çıkamadım. Ben daha evime giremedim. Çünkü evimde bazı çatlaklar oldu. Hani şu an o korku hala üstümde. Evimi falan değiştirmeyi düşünüyorum.
Sanki çok uzun sürdü. Hiç bitmeyecekmiş gibi geldi. Daha da devam etseydi sanırım yıkım olurdu. Dağ kentteydik biz fakat tabii ki korku oldu. Ülke genelinde tedbir alındığını çok düşünmüyorum.
Korktuk.
Kasım depremleri ağır oluyor. Gerçekten şiddetli oldu. Allah beterinden korusun. Havana hiçbir şey yapamıyoruz ya. Ya çıktık işte 2 saat sonra falan işte saat 6-6.30 gibi girdik.
Vallahi biz alıştık da hiçbir şey hissetmedik. Normal. Dışarıya da çıkmadım yani.
Pek bir şey hissetmedim. Zaten uyanıktım, pek korkmadım. Babamın vasıtasıyla dışarı çıktık zaten.
Önce kızımı düşündüm ama yani canlı canlı yaşadığım için biraz zor oldu. 17 Ağustos depreminde canlı yaşadık. Ama işte binalarımız demek ki biraz sağlam. Ev alalı 8 sene falan oldu. Yeni binaydı. Müteahhit de diyordu sağlam korkma falan diye. Biraz daha yüksek olsaydı, süre de yüksek uzun olsaydı yıkım olabilirdi yani.
Yani uyuyordum. Uykudan bir anda uyandım. Zaten bir saat önce falan yatmıştım. Ya bayağı korkunçtu yani. Bayağı bir sallanıyorduk. Koşa koşa dışarı çıktık yani. Abant yurdunda kalıyorduk. Yani toplam tatbikat yapmıştık. Onun öncesinde görevliler gelmişti. Toplanma alanı vesaire onları söylemişlerdi. Biz de aynen orada işte dışarı çıktık, orada toplandık işte. Dışarıda durduk bir süre. Artçılar vardı işte. Artçıları bekleyin vesaire dediler. Bir süre sonra içeri girdik. Yapacak bir şey yoktu o sırada ama genel olarak ülkece yetersiz yani.
Ben uyanıktım, yatıyordum. Birden böyle sallanmaya başlayınca bir de bizim ev yere şey yani yakın, çok fazla sallanmıyor normalde. Az katlı olduğu için ama çok sallanınca birden Büyük İstanbul depremi falan oluyor diye düşündüm. Bizi etkilediğini falan düşündüm. Daha sonra işte annemler falan seslendi. Öyle bir korktuk ama öyle çok ciddi bir korku olmadı. Ne yapacağımı da şaşırdım. Kala kaldım. Hani hiç aklıma bir yere saklanmak, bir şey yapmak da gelmedi heyecandan. Öyle sadece oturdum, kelime-i şehadet <laughs> getirdim. Bitmesini bekledim. Hayır, çünkü bildirim falan gelmesi gerekiyordu dediler. Deprem olduğu anda falan sanırım. Hiç öyle bir şey de olmadı. Hani tatbikatın o yüzden faydalı olduğunu falan düşünmüyorum. Özellikle İstanbul'da falan daha sıkıntı. Büyük deprem için de çok fazla önlem de alındığını düşünmüyorum. O yüzden ne olur bilemiyorum yani.
Ama ilk defa bu kadar uzun süreli bir deprem gördüm. Onu söyleyeyim. 99'da yaşadık biz. 99 tabii daha şiddetliydi ama bunun süresi uzun olması biraz panik yarattı bizde. Tabii depremle ilgili çok çalışmalar oluyor. Görüyoruz yani. Güçlendirmeler olsun, bilmem neler olsun. Yerel yönetimler de yapıyorlar. Hiç aklımıza gelmiyor. Deprem kimin aklındaydı? Depremi düşünerek kim uyuyor ki?
Valla ben hiçbir şey hissetmedim. Sallayınca daha güzel uyudum. Hiç çıkmadım evden. Çünkü benim bir katlı evim, tek katlı müstakil ev bahçe içinde. Sallayınca uyuyamamıştım. Biraz daha fazla uyudum. Hiç korkmadım. Şu anda yeni binalar sağlam. Yani eskisi gibi değil. Yani eskiden baştan sağma oluyordu. Şimdi baştan sağma değil. Her şey iyi. Müteahhitler iyi yani.